Bakın mesela bugün hepimiz hazıra konmuş bir şekilde ne yapıyoruz? Dinimizi yaşıyoruz. Yapmamız gereken tek şey ne? Hakkı anlatmak. Hazıra konduk yani. Herkes İslam adına birçok şeyi duymuş. Bize düşen sadece akıllarındaki o yanlışlığı gidermek. Tabi bunun da zor olan tarafları var. Yok değil ama biz ne yapmışız? Bizim elimizin altında Allah'ın kitabı mevcut. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri mevcut. Bir düğmeye basıyoruz, istediğimiz hadis elimizin altına geliyor. Bir düğmeye basıyoruz, Allah'ın kitabındaki ayetler gözümüzün önüne geliyor, okuyabiliyoruz. Bu sebepten dolayı dinin temellerini oluşturma açısından onlar bu konuda çok zorluk çektiler. Ve bununla beraber kendi karşılarında çok çetin düşmanlar gördüler. Çok çetin düşmanlar gördüler. Ve bu bütün peygamberlerin başına gelen şeylerdi kardeşler. Bütün peygamberler bu davayla geldikleri zaman her zaman karşılarında kimi gördüler? Çetin ve katı düşmanlar gördüler. Çünkü onların düşmanları şeytandı ve iblisti. İblis de peygamberlerin en büyük düşmanlarıydı. Allah dostlarının en büyük düşmanlarıydı. Bu sebepten dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ta ki Allah Azze ve Celle ona hicret kapısı açıncaya kadar Mekke'de çok eziyetler çekti kardeşler. Taşlandı, aç bırakıldı, boykota uğradı, akrabaları ondan yüz çevirdi, ona deli muamelesi yapıldı, sihirbaz muamelesi yapıldı, ona aklı örtülmüş muamelesi yapıldı. Yani birçok konuda ona iftiralar atıldı. Kardeşler, bu sözler bizim için basit olabilir ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için basit değildi. Çünkü bugüne kadar kendisine El-Emin, insanların en emini, en doğru sözlü olan insanına böyle bir söz söylerseniz bu ona ağır gelir, bu ona zor gelir. Eğer sizler de geçmişinizde ve şimdiki halinizde hiç yalan söylemediyseniz, insanları hiç aldatmadıysanız, hiç günah işlemediyseniz veya günahtan elinizden geldiği kadar uzak kaldıysanız o zaman bu söz size de ağır gelecektir. Bu saydığım özelliklerin tek biri bile olsa bu size ağır gelecektir. Ancak bizlere evet belki belli noktada ağır gelecektir. Ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da bu saydığım sıfatların hepsi mevcuttu ve mevcut olmasıyla beraber ona da çok ağır geldi bu sözler. Dedim ya size, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir müddet böyle garip kaldı ve İslam'ın garipliği böyle başladı kardeşler. Ta ki nereye kadar? Ta ki kendi vatanından uzaklaştırılıncaya kadar. Ne dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam?
Vallahi ey Mekke, vallahi seni çok seviyorum. Eğer ki kavmim beni buradan kovacak olmasa, beni buradan uzaklaştıracak olmasa seni bırakıp gitmem dedi yani Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve aleyhissalatü vesselam en sevdiği beldeden ne oldu? Uzaklaştırılmak zorunda kaldı. İşte garip kaldı. Kendi beldesinden uzak kaldı. Evet kardeşler, bu bizim için çok önemli bir meseledir. İnsanın kendi yaşadığı topraklardan sırf dini için uzaklaştırılması, işte bu da garipliğin bir belirtisidir. Bununla beraber kardeşler, bununla beraber artık İslam ne zaman ki kemale erdi, artık İslam ne olacaktır tekrar? İslam başladığı gibi tekrar garip olacaktır. Yani İslam tamamlanacaktır, ondan sonra tekrar garip hale dönecektir. Beda'al İslamu gariben ve seyaudu gariben kema beda'a diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Nasıl ki garip başladı, o şekilde garip olmaya devam edecektir. Yani sonraları, sonraları, sonraları din artık tamamlandıktan sonra işin sonu geldiği zaman insanlar yine garip kalacaktır. Kardeşler, bunun manası nedir? Bunun manası şudur. Yani hakkı söyleyenler tek kalacaktır. Hakkı söyleyenler garip kalacaktır. Hakkı söyleyenler hapsedilecektir. Bunların hepsi nedir? Bunların hepsi işte bunun belirtisidir kardeşler. Garipliğin belirtisidir. Eğer ki sizler hakkı söylüyorsanız ve garip kimsesiz kalıyorsanız, etrafınızda çok az insanlar görüyorsanız demek ki siz de nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu hadisine muhatapsınız. Bakın kardeşler, Peygamber aleyhissalatü vesselam ve bütün peygamberler hepsi kendi kavimlerinden eziyet gördüler. Hepsi kendi kavimlerini hakka çağırdıktan sonra karşılarında ne yaptılar? Karşılarında tehdit eden insanlar gördüler. Ve ta ki kendi yurtlarından uzaklaştırıldılar. Aynen Peygamber aleyhissalatü vesselamın Mekke'den çıkarıldığı gibi onlar da kendi yurtlarından çıkarıldılar. Çünkü onlar tehdit ediyorlardı. Diyorlardı ki ya bizim dinimize döneceksiniz ya da vallahi sizi öldürürüz. Ya buradan çıkıp gideceksiniz yoksa sizi öldürürüz. Aynı şeyler şu anda da devam ediyor. Aynı şeyler. Bakın kardeşler, Şeyh'in bize anlatmak istediği mesele neydi? Şeyh'in bize anlatmak istediği mesele şuydu. Yani eğer ki yukarıda zikrettiğimiz şeyleri görürsen, anlarsan, insanların birçoğunun da şirk bataklığının içinde olduğunu görüp anlarsan, o zaman size bu hadisi tavsiye ediyoruz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sözü sizin için açığa çıkacaktır. Yani yukarıda zikrettiğim itikadı yaşarsanız siz de garip kalacaksınız. Subhanallah. Neden? Çünkü yukarıda zikrettiğim itikadın bir sahibi yok. Az, çok az. İslam garip başladı. Tekrar garipliğe dönüyor.
Niye dedi insanların çoğu bu itikat üzere? Çünkü insanların birçoğu haktan yüz çevirmiş. İnsanların birçoğunun din gibi bir derdi yok. İnsanların birçoğunun senin söylediklerin umrunda değil. Hatta hakkı söyleyenler hapsediliyor. Hakkı söyleyenler zulmediliyor, işkence görüyor. Hakkı söyleyenlere deli, sihirbaz, büyücü iftiraları atılıyor. Bu sebepten dolayı kardeşler, İslam garip başladı ve tekrar garipliğe dönecek sözü bu şekilde anlatılabilir.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.